22 sene önce muhtar olduğumuzda bayağı bir yoğunluk vardı. Son dönemlerde biraz sıkıntılı olmuş başlamıştı. Yani azalmıştı yardımlar ama bu dönem gerçekten oluk oluk aktı. Hele de belediyemizin vermiş olduğu o yardımlar bizlere can oldu, can suyu oldu. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii bunları da kapı kapı dağıttık. Layık olanlara ve ihtiyaç sahiplerine ilettik. Tabii bir Ramazanınızı da kutluyoruz aynı zamanda. İnşallah günahları affolunan kullarından oluruz. İnşallah kadire ulaşanlardan oluruz. Ramazan bayramımızı tebrik ediyorum. Allah hayırlara vesile eylesin diyorum. Sizinle beraber olmak, sizlerle hemhal olmak veya sizinle beraber bir taşı bir taşı bir yere koyup bir duvar inşa etmek, Tokat'ı inşa etmek bizim için bir onur. Bu beraberce çalışmanın da zaten örneklerini bizlere defaten gösterdiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
2 ayı aşkın zamandır farklı bir gündemle her birimiz yatıyoruz, kalkıyoruz ve yine 2 ay aşkın zamandır da farklı bir gündemle şehrimizde çalışıyoruz ve elimizden gelenleri yapmaya gayret ediyoruz. Türkiye olarak da bu süreçten alnımızın akıyla, büyük bir başarıyla çıktık. Başta Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanımız, diğer bakanlarımız, yine odalarımız, işte muhtarlarımız, her şeyden önemlisi halkımız bu sürecin en önemli işbirlikçileri idi ve herkes gereken riayete, gereken özene, dikkate önem verdi. Başta belediye noktasında ve sonrasında siz değerli muhtarlarımız noktasında bize düşen görev ya da düşen görevler neyse Allah'a şükür harfiyen hem biz yaptık hem de sizler de bu işi hakkıyla yaptınız. O anlamıyla da sizlere de teşekkür etmek istiyorum. Sofrasındaki ekmeğini bölüştü, gitti yanındaki komşuyla paylaştı. Hep birlikte, hep beraberce Allah'a şükür bugünlere gelindi. Allah razı olsun. Bunu saklayacağız.
Evet. Eyvallah başkanım.
Bir ömür boyu saklanacak şekilde bir
Evet. Siz daha güzel.
Ayağınıza sağlık.